Ah ah.
İnsanlığın öldüğü yer Mersin. Mersin'in Tarsus ilçesinde merdivenden düştüğü söylenerek baygın halde hastaneye getirilen ancak doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamayan iki buçuk yaşındaki Miraç. Ben şunu anlamıyorum. Bütün haber bültenlerine sesleniyorum. Bunlar itiraf da etmiş, her şeyi de söylemiş. Neden? Ama neden isimleri saklanıyor hala?
E artık
Ben bunu niye T B okumak zorundayım ya?
e çok haklısın. kırk bir yaşında T B ama zaten artık o kadar e, şey açık ki Ece.
Niye tabii yani?
Bu, bu bile dua edebileceğimiz bir şey. Çünkü bazen fo- fotoğrafını da vermiyorlar.
Tabii tabii. Şu görüntüyü verelim.
Biz burada çıldırıyoruz.
Şu rica ediyorum yönetmenden.
Ve durduralım.
Durduralım. Şu pisliğin, şu pislik adam diyemiyorum, insan diyemiyorum.
Evet.
Bu vahşet.
Evet, bu gayet.
İki buçuk yaşındaki çocuktan ne istedin ya?
Döverek öldüren, e, iki buçuk yaşındaki Miraç'ı Mersin'de döverek öldüren pislik bu. Bunun ta kendisi. Bunu görelim, bakalım.
Tam yüzüne durdurun. kırk bir yaşında bakmaları için emanet ediyor baba.
Bunu bilerek yapıyoruz.
Şimdi anne baba ayrılıyor, babada kalıyor çocuk. Bunu da anlamış değilim. Anneden niye ayrılıyor? Anne istemiyor mu? Anne gitti başkasına mı? Başkasıyla mı sevgili oldu? Bu anneler nereye gidiyor? Annelik duygusu niye insanın içinde olmaz?
Ah ah ah.
Niye analık duygun senin yok ki? Babaya bırakmışsın, baba çalışmaya gidiyor, bunlara emanet ediyor.
Ah ah.
Bir kere bunlar ana baba değil.
Ah canım.
Bunlar nikahsız yaşayan, sevgilisiyle yaşıyor. Kimsenin nasıl yaşadığı bizi ilgilendirmez ama yani o çocukları yok, çocuğa bakıyorlar.
Ececiğim nikah yok mu?
Tabii canım, sevgilisi.
Aha.
Habere bak tabii. F S isimli otuz altı yaşındaki kadın ve bu kadının beraber yaşadığı T B. Bakmaları için emanet ediyor baba.
Aa, bayağı birlikte yaşadığı diyor ya.
Ya sen ana babaya emanet et. Yani çocuğu olmayan birisini de, gerçi ne çocuğu olmayanlar var bunlar.
Ha, ben sandım ki bir mahkeme kararı var ve babaya teslim edildi çocuk.
Yok yok.
Birlikte yaşadığı dedikten sonra yani inisiyatif kadında.
Hayır bir dakika. Hayır. Babaya teslim ediliyor çocuk. Baba çalışmaya gidiyor.
Teslim ediliyor diye bir şey yok ki, kanun yok ortada.
Yani hayır baba boşanma, evet tabii canım.
Kadının inisiyatifi o. Ben sandım ki kanunla babaya verildi.
Yok, boşandıktan sonra çocuğu alıyor işte, ondan sonra bunlara da emanet ediyor.
Ah be kardeşim. Ah be kardeşim.
Ve gidiyor çalışmaya baba. Ya bir baba da nasıl emanet eder? Yani bu kadar da
Ya ama bir şey soracağım Ece. Tamam emanet. Ya artık bu hale mi geldik ya?
ya akr akraba.
Döverek çocuk öldürmek ne demek ya? Bir de merdivenden düştü iddiasıyla götürmüş biliyorsun.
Tabii.
Tarsus'ta. Ya aklıma Mersin, Tarsus falan deyince aklıma tabii ki nurlar içinde yatsın. Allah mekanını cennet etsin. Özgecan Aslan e, cinayeti geliyor.
Ya ya.
E, bakın bu insanlık dışı olaylar hepimizin suçu. Hepimizin e, fatura ödemesi gereken durumlar. Biz bu hale geliyorsak bunların hepsinin sebeplerinde biz insanoğlunun çiğlikleri var. Evlat ya.
Detay vereyim mi çok az?
Yani istemiyorum ama ver tabii.
Canım, canım sıkılarak Miraç'ı bıraktığı T B'nin kendisini telefonla arayarak bebeğin öldüğünü söylediğini anlatan F S, bana bebeğin nefes almadığını, dilinin boğazına kaçtığını söyledi. Ben de komşuyu arayarak bebeği alıp hastaneye götürmesini söyledim ancak kurtarılamamış diye ifade veriyor. Ee, üç dört gün evvel dövüyorlar aslında.
Sonradan ortaya çıkıyor.
Baba nerede ki kaç gündür?
Baba şeyde çalışmaya gitmiş.
İyi de kaç gün çalışıyor bu adam?
Kaç ay? Yok aylık.
Aa, aylık.
Bir dakika. Nerede buradaki detay?
Abi de.
Tabii. Bir de onu bırak. İlk yakalanıyor.
Ay Allah.
Adamın verdiği ifade şu. Yani e, vahş, pisliğin adam demeyeceğim, özür diliyorum erkeklerden, adamlardan. Diyor ki ben Suriyeliyim diyor.
Tamam, ne yapalım?
Suriyeli değil.
Ha.
Yani kimliği çıkmasın diye.
Ha ne olacak ki?
Dört ayrı suçtan aranıyormuş adam zaten.
<laughs>
Dört ayrı suçtan arama kaydı var bunun.
Hmm. Bir de bu adama çocuk.
Ve buna sen çocuk emanet ediyorsun arkadaşım. Anlamıyorum ya.
Bak ne kadar kıymetsiz görüyor musun evlat evlatlar onlar için.
Bu kadar kolay mı ya?
Zaten bir kere zaten bir kere bir nikahtan e, nikah olmadan gerçekleşen bir çocuk var ortada. Yani zaten senin o kadına verdiğin değer de ortada. O çocuğa verdiğiniz değer de ortada. Ulan bari çocuğun e, nikah yani bir kıymetini bilseydiniz ya yaşarken.
Şimdi savunmasız bir bebekten bahsediyoruz burada. Hiç cevap veremez. Orantısız gücün, gücün dibi yaşanmış değil mi?
Evet, evet, evet.
Buna ceza ne verilmesi lazım? Bizim isteğimiz ne? Müebbet.
Müebbet, evet ama
Yani en az bir otuz altı yıl gideri olması lazım bunun.
bir ömür, evet.
Bir ömür yatması lazım yani.
Evet.
Ve en önemlisi ne biliyor musun? İyi hal indirimi almamalı. Bu adam çıktı, kravat taktı. Ne olacak? Ne kadar iyi adam mı diyeceğiz? Ben o e, takım elbiseyle gidenlerin iyi hal indirimi alması beni çok rahatsız ediyor ya.
Yani evet, ben daha, daha önce bunu on beş Temmuz sürecinde FETÖ'den yargılananlar için yaşadık tabii, biliyorsun, o durumları görmek bile istemiyorum.
Yaşadık.
Bu adam bu adam ki, takım elbise giyse ne olur ya? Gerçekten soruyorum, ne olur?
İnsanlık gitmiş, vicdan gitmiş, ölmüş. Yani bu yaşayan bir ölü zaten.
F S adli kontrol şartıyla, yani annesi, yani biyolojik annesi adli kontrol şart.
Biyolojik annesi değil, bunun e, ortak olduğu kişi.
F S kim? Ha o kadın.
İşte anladın mı?
Baba, anne nerede?
Demek istedi, işte demek istediğim bu Bircan. Biz bunları niye, bunları niye biz F S diye okuyoruz? Niye T B diye okuyoruz?
Çok haklısın da anne yok mu ortada? Anne yok.
Anne yok ortada.
Ha çok güzel ya biz.
Bunun sevgilisi birlikte kaldı. Baba emanet ediyor bu çifte.
Anladım anladım.
Tamam mı?
Ben sandım anneyi de buldular ki konuşturuyorlar.
Yok. Kadın diyor ki beni de diyor dövdüğü için açıklayamadım diyor. Kadın itiraf ediyor zaten.
Ha anladım, tamam, o kadın.
Polisimiz, aslan polisimiz çapraz sorguda halletmiş işi ama yani
E, kadın kadın serbest bırakılmış ama adam tabii ki e, tutuklandı. Bakalım e, cezası ne olacak Ece? Yani gitti bir bebek. E, olan bebeği oldu. Şimdi o tutuklandı, müebbet yese ne olur?
gitti bir can.
Baba tutuklansa. Babanın bir suçu yok mu?
Anne ne hissediyor acaba? Babanın bir suçu şöyle, emanet ediyor. Ama
Fiziksel bir suçu yok ama manevi bir suçu yok mu?
yok mu ya? Olmaz mı? Sen iki buçuk yaşındaki çocuğu e, ailene emanet edersin. Hadi ailen yok. Biz ya sabıka kaydı ise bir şeyse gerçekten ben bu kadının sevgilisi e, aynı evde yaşıyorlar. Buna nasıl ne ne yakınlığın var senin? Niye emanet edersin bir canı? Ya hayvanını köpeğini bırakırken düşünüyorsun. Evladını bırakıyorsun.
İşte onu dedim, ne kadar değersiz.
O da evlat, o da evlat gerçi hani bazıları için ama ne kadar değersiz, canımıza bak.
Ne kadar değersiz ya birileri için can, insan canı, bebek.
İki buçuk yaşındaki çocuk. Kim bilir ya o çocuğun, o yavrumun çektiklerini düşünüyorum. İki buçuk yaşında kim bilir neler yaşadı. Dövülerek öldürmek ne demek ya? Dilinin boğazına kaçması ne demek?
Ne olur geçelim mi?
Of evet geçelim, vallahi içim kıyıldı yani.
Söyleyecek sözlerimiz yok. Düğüm olduk çünkü şu an.
Ay, neyse. Öf. Peki güzel bir haberle devam edelim. Ee, Haluk Levent'in Twitter hesabına girdim yayından evvel.
Evet.
Gerçekten her tweet'i insanlığının ne kadar güzel olduğunu, ne kadar e, herkesin keşke böyle olması gerektiğini söylediğimiz tweetler var.
Aa, ne güzel.
Çünkü hep yardım tweetlerini paylaşıyor. Bir yerde tak bakıyor, hindileri çalınmış bir teyze var.
Ay.
Ağlıyor. Gidiyor ona yardım ediyor. İşte görelim hemen. İlk önce haberimizi izleyelim, sonra anlatalım. Ah kıyamam, nasıl da ağlamış. Hindileri çalınıyor.
Aksaray'da yaşanıyor bu olay ve hindileri çalınan teyzemizin tek, e, tek ekmek kapısı o hindiler ve gözyaşlarını zaten gördük.
Evet.
E, Haluk Levent'in de bu, yine Haluk Levent ya.
Evet gerçekten maşallah.
Maşallah ya, ne kadar güzel ya.
Ne kadar güzel ve e, en önemlisi ne biliyor musun? Sosyal medyayı ne kadar doğru kullanıyor.
Evet, evet, evet.
Yani biz de sosyal medya kullanıyoruz. Herkes ne yapıyor? Kıyafetlerini koyuyor. İşte e, biz tabii mecbur koyuyoruz yani her gün.
Evet, hepimiz. Evet, çünkü soruyorlar, her gün soruyorlar.
Hayır, emek verenlere de şimdi kamera arkasında saçımızı başımızı yapan, gerçi bugün kötü yaptım ama <laughs> onları da koymak zorundayız.
Evet.
Haluk ne yapıyor bunu? Twitter hesabını sadece yardım amaçlı kullanıyor. Birisinden bir şey duyuyor, hemen paylaşıyor.
Çok güzel ya.
Çok güzel yapıyor ve e, o kadar aslında küçük gibi görünen, o kadar keyifli jestler yapıyor ki ne diyor mesela?
Çok güzel.
Geleceğim diyor, kahvaltınızı ben hazırlayacağım diyor.
Bu çok keyifliydi. Dün verdik ve e, işitme engelli bir çocuğumuza cihaz hediye eden bir aileye kahvaltı hazırlama sözü verdi ve tuttu.
Dün verdiğimiz haber. Evet, tuttu.
Bu çok keyifli bir şey. Şimdi bu teyzemize de diyor ki Aksaray'da, Aksaray'ın en yakışıklısı Mevlüt Ağa sizi bekliyor diyor. Teyzemiz ile buluşun, ona hindileri verilecek diyor. Ve, ve, ve hindiyi, hindilerini bir şekilde ona yardım eli uzatarak teyzenin yanında olduğunu gösteriyor bir kere.
Bizde de bu var. Nasıl var? Ee, bizim de çevremizde gerçekten maddi durumu çok iyi yerinde olan insanlar var. Senin yaptığın bir e, çok güzel yardımlaşma vardı. Neydi o? Bir amcamız vardı. Haberlerde izlemiştin.
Evet, evet.
Hatırlatsana bize biraz.
Ankara'da e, gittik ve o amca, patik satan amcamızı gittik bulduk.
Evet.
Ve e, evet, sonra tabii biz beşeri çevremizde onları daha imkanı olanlarla birleştiriyoruz. Zaten sağ olsun Murat bu görür görmez hemen e, evet evet e, Necip dedenin yanına gitmek istedi.
Arkadaşın Karababa.
E, biz de öyle bir şey yaptık. Beşeri ilişkileri düzgün kullanmak çok önemli.
Evet. Haluk da ne yapıyor? Ee, bu işte dernekte maddi durumu iyi olanlar veya işte herkes ne gönlünden koparsa paylaşımlar yapıyorlar.
Evet.
Para paylaşımı ve sonra da yardıma ihtiyacı olanları veriyor, veriyorlar, dağıtıyorlar.
Evet.
Çok güzel bir şey.
Ahbap Derneği çok güzel şeyler yapmaya başladı.
Ahbap Derneği çok güzel.
Bir, geçtiğimiz günlerde de izleyicilerimiz şikayet etmişlerdi. Yani saçma sapan kapanmış projelere, kapanmış işlere ödül vereceğinize bakın ne güzel mis gibi dernekler işliyor. Yani Ahbap Derneği'ni şu kadar duydum. Ee, hiç ömrümde bu kadar dernek ismi duymadım yani.
Evet ya. Her gün önümüze bir haberi geliyor Haluk.
Sürekli çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Ve biz de söylemekten hiç bıkmayacağız.
Evet.
Çünkü güzel şeyler taçlandırdıkça daha da keyifli hale geliyor. Altı çizildikçe güzelleşiyor. Ahbap Derneği'ni ve Haluk Levent'i yürekten tebrik ediyoruz. Bu teyzemizin de gözyaşları inşallah sevinç gözyaşlarına dönüşür.
Haluk Levent'in e, bir tane fotoğrafı var. Twitter'da herkesin paylaştığı.
Ee, bu arada Aslı Hatemi mesaj atıyor şu an.
Neymiş?
Aslı belki kızacaksın söylediğim için ama e, gerçekten yardıma ihtiyacı olan birileri varsa lütfen bana da e, ulaşılsın diyor. Mesela biz paylaşım yapıyoruz. Aslı biliyorsun bir aileyi paylaşmıştık, hemen söylemişti.
Tamam.
E, biz bu haberleri verdiğimizde Aslı bana kızma lütfen bunu söylediğim için de. E, Aslı da yardımcı olacaklardan.
Çok sağ olsun.
O kadar duyarlı aslında insanlar var ki ünlü ünsüz e, avukat ve gerçekten çok iyi bir avukat.
Çok teşekkür ediyoruz. Aslı biliyorsunuz bir avukattır. Ee, çok iyi bir avukat. Çok teşekkür ediyoruz Aslı.
Ve ne kadar güzel. Öyle bir durum olduğunu biz de yayınlarız.
Bizi de hep izle. Ay canım ya. Hep de mesaj seviyoruz.
Seviyoruz onu.
Bir yemek yemedik Aslı, sus.
Peki. <laughs> Peki devam ediyoruz. Ha, Haluk Levent'in fotoğrafından baş, bahsediyordum.
Ha.
Süpermen fotoğrafı, tamam mı?
Aa çok güzel.
Ama üzerinde A yazıyor. S değil. İşte Ahbap Derneği'nin çok e, keyifli, güzel bir fotoğrafı.
Aa evet çok güzel.
Sevgili Haluk, seni seviyoruz. E, ne güzel bir kalbin var.
Yürekten tebrik ediyorum.
Evet, se- Haluk Levent'lerin çoğalması dileğiyle ülkemizde.
Ay evet ya ne güzel. Tek başına mücadele. Yıllardır şahanesin.
Şimdi gelelim.
İyi insanlar.